Ağızdaki bakteriler de bağırsaktaki bakteriler gibi çok önemli. Bunları hiçbir zaman hazır satılan, içinde kimyasal maddeler olan ve insana böyle yaptığı zaman hani ferahlık veren, hoş bir koku veren ürünler var. Bunları asla kullanmamak lazım. Evde ağzımızı çalkalamak son derece önemli. Ama neyle? Benim tavsiyem, kendi yaptığım bir bardak suya bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karbonat atıp eritip onu ağzınıza gargara yaparsanız her yemekten sonra böyle bir işlem yapmak lazım.
Gargara.
Ağzınızda biriken şeyleri atar. Ağzında tabii bir mikrop dengesi var ağzın içinde. Onu bu şekilde kimyasal maddelerle %99'unu öldürüyor gibi reklamı yapılan kimyasal maddelerle öldürmek ağızdaki bakteri dengesini bozuyor ve bu birçok hastalığa zemin hazırlayan bir şey. Özellikle bu beynin dejeneratif hastalıkları var. İşte bu Parkinson, Alzheimer veya bunama türleri. Onlarda bu tür ürünlerin de etkisi olabileceği konusunda araştırmalar var. Ya bu yabancı maddenin sana hiçbir faydası olmayan bir kimyasal maddenin senin ağzında ne işi var kardeşim? Tuz, karbonat zaten tabii ürünler bunlar. Bunlarla olan bir uygulama daima tercih etmek lazım.
Doğru.
Diş fırçalamak gibi.